Bir kadının sana ilgi duyduğunu gösteren yedi flört sinyali. Hemen fark etmek için izle.
Bakışı bir saniye fazla sürüyorsa, o an göz bebeği büyümüşse, bilin ki gönlünde bir kıpırtı başlamış demektir. Masa kalabalık ama vücudu sana dönükse oyunu çoktan kurmuştur. Beden dili kalbin pusulasıdır. Bir espri yaparsın, normalde kimse gülmez ama o kahkahayla patlıyorsa sana oynuyordur.
Saçını kulağının arkasına atıyor, boynunu gösteriyorsa. Bilinçli ya da değil, bu bir çekim ritüelidir.
Bir kadın konuşurken sana dokunuyorsa, o fiziksel temasta korkudan eser yoksa seni çoktan sınırlarına almıştır. Üzerindekiler tesadüfi değil gibi görünüyorsa ve seninle göz göze geldiğinde elbisesini düzeltiyorsa oyun çoktan başlamış. Tek bir işaretse yanılabilirsin. Ama üçü beşi birleşmişse bu rastlantı değil, bilinçli bir flört oyunudur.
Flört işaretlerini çözdük, şimdi top sende. Peki hangi işaretlerle karşılaştın? Yorumlarda paylaşmayı unutma. Burası Çapkın Damat. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yaşadıklarınızı ve başınızdan geçenleri mutlaka yorumlarda yazınız. Sizin için buradayız.
Gerçekleri konuşmak cesaret ister. Biz konuşuyoruz, ilişkiler, oyunlar ve gerçekler.